Merhaba sevgili dostlar. Günün yorgunluğunu atmak, bedeninizi dinlendirmek ve doğanın bize sunduğu en nazik şifalardan birini keşfetmek ister misiniz? Bugün konuğumuz, kokusuyla huzur veren, faydaları saymakla bitmeyen mucizevi bir bitki, ıhlamur. Özellikle kış aylarının ve stresli günlerin vazgeçilmezi. Ihlamur, tarih boyunca şifa amaçlı kullanılmış bir hazinedir. En bilinen faydası, soğuk algınlığı ve grip semptomlarına karşı gösterdiği etkidir. İçerdiği bileşenler sayesinde terlemeyi artırarak ateşi düşürmeye yardımcı olur. İkinci önemli özelliği ise sakinleştirici etkisidir. Hafif bir yatıştırıcı olan ıhlamur, sinir sistemini rahatlatır, stresi azaltır ve gece yatmadan önce içildiğinde daha kaliteli bir uyku çekmenize destek olur. Ayrıca ıhlamur, antioksidanlar açısından zengindir. Bu sayede hücreleri serbest radikallere karşı korur. Bazı araştırmalar, kalp sağlığını desteklemeye ve kan basıncını düzenlemeye de yardımcı olabileceğini göstermektedir. Unutmayın, doğa bize ihtiyacımız olan her şeyi sunuyor. Sadece onu doğru kullanmayı bilmeliyiz. Ihlamur, hem bedeninizi hem de ruhunuzu ısıtan mükemmel bir dosttur.